İmam Müslim'in sahih kitabının imaret bölümü, emirlik, idarecilik bölümündeyiz. Memurlara hediye vermenin, memurların hediye almasının haram olması. Bâbu tahrimi hedayel ummal. Oradayız, 26. hadis-i şerifteyiz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ezd kabilesinden İbnül Lütbiye denilen bir zatı memur tayin etti. Esed kabilesinden, Est kabilesinden İbnül Lütbiye sadaka üzerine, zekatlar üzerine memur tayin etti. Bu zat da vazifeden geldiği zaman bu sizin, bunlar da benim, bana hediye edilenler diye ayırdı. Zekat mallarını veriyor. Bunlar size ait zekat malları, şunlar da bana hediye olarak verilenler diyor. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberi üzerinde ayağa kalkarak Allah'a hamdü sena ediyorlar ve şu ikazda bulunuyorlar. Benim gönderdiğim bir memura ne oluyor ki? Biraz da gazaplanmışlar. Bu sizin, bu da bana hediye verilenler diyor. Babasının veyahut anasının evinde otursa da kendisine hediye edilecek olan şeyler gelse ya, kendisine babasının veya annesinin evinde oturduğunda aynı hediyeler gelecek mi bir baksa ya, Muhammed'in nefsi kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, sizden biriniz o sadakadan bir şey ele geçirirse kıyamet gününde onu boynunda taşıyarak getirecektir. Böğüren bir deve yahut bağıran bir inek veya meleyen bir koyun ile boynunda mutlaka kıyamet günü gelecektir. Sonra ellerini kaldırdı. Hatta koltuklarının beyazını gördük. O kadar yüksek iyice kaldırdı ve iki defa Allah'ım tebliğ ettim mi buyurdu. Allah'ım ben doğruları bu insanlara öğrettim, bunlara tebliğ ettim. Sen de şahit ol ya Rabbi buyuruyor. Efendimiz bir memur gönderiyor. Memur geldiğinde diyor diğer rivayette hasebehu, onu hesaba çektin. Gel bakalım ne yaptın, ne ettin, ne aldın, kimden ne kadar aldın, ne kadar verdin. Bunun hesabını, yani memuru takip etmek. Burada önemli Efendimizin sünneti. Memurları takip etmek. Sonra da memurların da memurluk esnasında hediye almamaları. Bu rüşvet olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gazaplanıyor. Sen memur olarak bulunmasaydın, evinde otursaydın sana aynı hediye gelir miydi? Bir bak bakalım diye soruyor. Hadis-i şerifte verilen bu hediyenin haram kılınmasının sebebinin memuriyet olduğu bildiriliyor. Yani memura verildiği için ona haramdır. Memurdan başkasına verilen hediye ise haram değil, bilakis müstehaptır. Yani hediyeleşmek sünnettir. Efendimizin teşvik ettiği bir şeydir. Tehadav tehabbu buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hediyeleşin, birbirinize olan sevginiz artsın buyuruyor.
Hediyeleşmek güzel bir şey ancak bu normal insanlar, arkadaşlar arasında olursa güzel. Memura verilen hediye ise bunun dışında tutuluyor. Memura memuriyetinden dolayı kendi bize işte kolaylık göstersin, yardımcı olsun, işlerimizi yapsın diye verilen hediyenin bir nevi rüşvet olduğu burada ifade ediliyor. Ama arkadaşıdır memur. Daha önce aralarında bir hediyeleşme caridir, söz konusudur. Sonra da memur olmuştur. Ona da yine eski adeti olduğu üzere hediyesini verir. Yani kötü bir niyet taşımadan bunda bir mahsur yok. Ancak önceden hediyeleşmezken memur olduktan sonra hediyeleşmeye başlaması işte bu rüşvete girmiş oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurmuşlardı. Sizden herhangi bir kimseyi biz memur tayin eder de bir iğneyi veya fazlasını bizden gizlerse bu hıyanet olur. Memurun devletten, amirinden parayla ilgili bir para alıp vermeyle ilgili, vergilerle ilgili hususlarda bir memurun devletten, amirinden bir iğneyi veya ondan daha küçük bir şeyi bile gizlemesi hıyanet olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz zekat toplamak için memurlar tayin ediyordu. Cizye için, haraç için, yani muhtelif devletin gelirleri için memurlar tayin ediyordu. Onlarla ilgili kıyamet gününde onu getirir buyuruyor Efendimiz. Bir iğne, bir iğneden daha küçük bir şey bile olsa kıyamet günü onu getirir. Bunun üzerine Ensardan siyah bir zat kalkarak Efendimizin yanına gitti. Onu hala görür gibiyim diyor ravi. Hala gözümün önünde adamın kalkışı, Peygamber Efendimizin huzuruna varışı vardı ve ya Resulallah, bana verdiğin vazifeyi benden geri al dedi. Efendimiz hayırdır, ne oldu diye soruyorlar. Sizi diyor biraz önce şöyle şöyle buyururken işittim ya Resulallah diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet diyor. Ben o sözü şimdi de söylüyorum. Sizden kim bir zekat işine memur tayin edilirse, mali bir işe memur tayin edilirse onun azını da çoğunu da getirsin. Ondan kendisine ne verilirse alır, maaşını alır, hakkı neyse. Ne yasak edilirse ondan vazgeçer. Ondan bir iğneyi bir iğneden daha azını bile saklamasın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da memurların emaneti, güvenilirliği hususunda çok önemli bir husus oluyor.